Selam canlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Bugün top lane'de Sante'ye karşı oynayacağız. 96K bir Sante var, yanlış hatırlamıyorsam.
Gerçek kahramanların sofrası kral kemikleriyle doludur.
Bu arada kanalın ilk sesli videosudur. Eğer konuşamazsam ya da konuşmayı unutursam kusuruma bakmayın. Çünkü ben çok fazla konuşan bir insan değilim. Yani suskun bir insanımdır.
İmparatorluğu kudretle karıştırıyorsun Darius.
O yüzden bir mazur görün.
Büyü de gel.
Hadi o ne içelim. Video gel diyor. Oo.
Zayıflığa tahammülüm yok.
Gel bakalım gel. Adam ölmeyi biliyor.
Dünyayı kendi zayıflığından kurtaracağım.
Tamam. Güzel can yeniledik. Köyümüz bize can sağlıyor. Böyle bir miktar kadar.
Özgürlük, anarşi, istediğin adı koy.
Anlamadık. Sağ için.
Uluyan sesim savaş ve ölüm getiriyor. Kralın için kana.
Bir eksik yapamadık. Yine de sıkıntı olmaz. Kas, Jungle Karthus. Bitkinlik kalmamış.
Bir imparatorluğun sonuna tanık ol.
Hayret almış. Yemek attığı zaman birazcık olsun rahatlayacağız. Bitkinlik kalmadığı için. Ya çok heyecanlıyım bu arada. İlk ses videom olduğu için. Q'mu atmayacağım.
Harap olacaksın.
Bunun için.
İlk kan döküldü.
Veya ve benim manam kalmadı. Onda manam kalmadı. Q'dan sonra E fullleyeceğiz. Çünkü Karthus'u kadımızı kasacağı için bizim elimizde zıt delme veriyor. Şöyle göstereyim. 150 zıt delme.
Sadakat seni kurtarmaz.
Mana kalmadı. Böyle de bizi kantırıyor ya bu karakter.
Döndüğünde tahtından indirecek bir kral bulsam iyi olur.
Q attığım zaman E ile içime girerse can çekemem. Ayakkabı alacağım ya direkt. İşte ya helal ya diyecektim.
Takımından biri katledildi.
Öyle.
Bütün krallar ölür ama bazıları daha çabuk can verir.
Aslında adım olarak kaçsa yetiştirdi de uzağa doğru kaçmayı tercih etti. O yüzden öyle. Büyük minyon kaçırttık adamı, güzel oldu. Elias burada, onun için Rain duracağım.
Yanlış tarafı seçtin.
Bu arada W'muz vurduğumuz zaman adımı slowluyor ve yüksek bir hasar veriyor. Bizim auto atak sayılıyor W'muz. Eğer minyona ya da adamı katlederse W mana iade olacak.
Hepimiz kurduz. İmparatorluğun iti.
Hep her zaman önüne eğiliyor öldü.
Bir rakibi katlettin.
Kurtlara yeni öğün çıktı.
Katledildi.
Çok güzel oldu burası. Merdi kuleye ölmüş.
Sen seçimini yaptın.
İyi ki vuruyorsun.
Özgürlüğü vahşette bulacaksın.
Kartus görmüyorum. Büyük ihtimal geliyordur buraya. Şu tarafa atacağım.
Barış zayıfları kayırır.
Manam yarıldı.
Rakibini tahtından indireceğim.
Aldı aldı oldu. Çok kötü oldu. Andavu ile gelecek. Ultisini aldık en azından. Burada bir şey, burada bir şey.
Ne kırılgan, ne değersiz.
Base atmam lazım, manam yok. Ayakkabıyı alıp geleyim. Son anda. Yani keskin tarafı daha fazla hasar atıp kanama yükü biriktirirken iç tarafı daha az hasar atıp bayağı bir az hasar atıp kanama bırakmıyor. W'müz dediğim gibi
Özgürlük için tek şansın ölüm.
vurduğumuz zaman minyon ya da minyon fark etmeksizin vurduğumuz zaman sıra veriyor. Yani şampiyon da vursak minyon da vursak sıra atıyor ikisine de. Eğer ki minyonu katlederse W manamız iade, yani 40 mana iade veriyor bize.
Direnirsen ölürsün.
Kim attı?
Aldık şunu. Bu arada karşımızdaki adam ne kadar çok zırh kasarsa ulti attıktan sonra o kadar fazla hasarlı oluyor.
Kurtlar kapına dayandı.
Onun W'su gerçek hasar attığı için biraz temkinli olmamıza fayda var.
Bir rakip katledildi. Takımından biri katledildi.
İlk vuruş girmemiz Karthus. Yani o yüzden fazla kasamaz diye tahmin
Takımından biri katledildi.
Zindanından kaçmalıyız.
ediyorum. Bizim bot lane'de Senna, Yiğit var. Midimiz iyi olsa var. Güzel.
Yaralandı.
Sonunda alayım, base atayım. Bu arada tamam. Çok skill kullanıyorum, farkındayım.
Kanun insanları ödlek yapar. Kurtuluşun yok.
Tamam, oldu. Kule yakında oynamayacağım.
Ödlek.
Tamam. Karthus bize gelecek. Ya sen yardım isteyelim.
Sürüm kraliyet kanına susadı.
Ultim olsa onu orada keserdim de.
İlahlarla krallara tahammül ettiğim
Çok erken.
Takımından biri katledildi.
yeter.
Tahmin edemedim süresini.
Bir rakip katledildi.
F F. Ya sen de bot varken ne düşünüyordun ki?
Rakip seriye bağladı. Katledildi.
Beni
Bir rakip katledildi.
Öldü ya. Yok yok, öldü.
Ben gitsem bile kurtlar
Bir rakip
Ölmemiş.
peşimi
Çok güzel oldu.
katledildi.
Elaş tamamladı bizi. Tamam, güzel güzel.
Kontrol denen aldatmacayı red.
Güzel hareket. Buradan buzdan eldiveni çıktı büyük. Bir yerden çekelim bu arada.
Bu toprak sana mezar olacak.
Tamam, girdim böyle.
Seriye bağladı.
Bir de yanlış hatırlamıyorsam zırh delme de veriyor bu kişi.
Bir rakip katledildi.
Avım sensin.
Ulti atacak.
Bir rakip katledildi.
O katil ile birlikte öldük.
Buraya kadar.
Dediğim gibi çok fazla hasar attı. Ama Allah'tan Karthus'ta kaldı. W atıp beni stunladığı için tam şurada tam Q atarken can da çekemedim. Ya çeksem zaten büyük ihtimal ölürdüm.
İçindeki canavara hükmet ve ona dönüş.
Fazla güçlü değilim şu an. Ruh görmeye de çıkmam lazım çünkü su absürt bir çar olduğu için bu.
Kule barikatları düşmek üzere.
Bir de Karasat girmiş.
Kaç önümden yalaka.
Oh ne çiçekler güzel güzel. Bunlar bize değişken kuvvet, yani AD isen AD karakter isen AD, AP karakter isen AP veriyor. İyileştiriyor yani.
Demasya kan denizinde boğulacak.
Evet. Hı. Ya Santinel tutacak biliyorsun değil mi katil?
Hayatın acizliğine tanık ol.
Burası yok sanki. Aha gel buraya.
Sanatlarımdan faydalanacağım.
Öldüm be kanka. Güzel ulti atmak istemedim. Zaten garanti ölüyor adam.
Tahtın ötesinde sonsuz çatışma uzanıyor.
Bizim de zaten itemimiz bitti.
Buraya kadar.
Adam da kapısın. Zoe. Ama demeydin yine. Bir kule aldık galiba. Aha. Hadi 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 hadi. İlk kuleyi alamadık.
Kulen yerle bir oldu.
Güçlüler yükselecek.
Kulen yerle bir oldu.
İlk kuleyi alamadık ya. Ucu ucuna alamadık ilk kuleyi.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
O kötü oldu bizim için. Santa item'ın çıkmış.
Seriye bağladı.
Bu arada wave atarsan kuleyi vereceğim.
Ardına saklanıp duvar bırakmayacağız.
Küçük küçük Q ata ata.
Aman vermiyor.
Adam ultisi geldi.
Aman vermiyor.
Beni inkar edemezsin.
Dediğim gibi.
Düşmanım. Ha, bu isyanın sonu gelmedi.
Daha da ölmem ya artık.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Da adam çizmeleri aldı. Oo, 3 AP vermiş.
Kralın ölümü benim elimden olacak. Kanım kokuyor.
Bir kere.
Geçiyor.
Muhafızları temizleyeceğim.
Bir rakip katledildi.
Aldık da yani gelmesi iyi oldu. Arkadaşlar biraz kendimden bahsedeyim.
Bir rakip katledildi.
İsmim Yasin. Lise son sınıfım. 12. sınıfım. Yani bu sene yetiştim. Bir sene kaldığım için ben 10. sınıfı tekrar okudum.
Bir rakip katledildi.
Maalesef. Bir dakika.
Kurtulma şansını kaçırdın.
Gel sen buraya. Kaçma, nereye gidiyorsun? Altında bir
Seriye bağlı.
Montulam neymiş ya?
Bir rakibi katlettin.
Bu sözde zorbalar zayıf ama ben değilim.
Bilerekten W bastığı zaman adam yani ve odakta play oturduğu zaman atmam Q'mu çünkü yemeyeceğini bildiğim için ölebilirdim orada. Arkadaşlar her zaman Q'nuzu bekletin eğer böyle Q'nuzu içine girecek çarpılar varsa.
Ben kurtarıcı değilim. Ben cellatım.
Ya da elinizle birlikte atın. Aldık mı Q'yu? Ve
Bir rakip katledildi. Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
ona vursan güzel olurdu. Alamadık kuleyi. Çok kötü. Çok iyi bak kalktı şöyle. Çok iyi. Gel sen oraya. Çok iyi oynadı. Çok güzel tahmin. Vur vur kuleyi vur. Yıkın arkadaşlar. Ben tanklıyorum, ben tanklıyorum. Vur vur tanklıyorum tanklıyorum.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Gelmez savaş.
Aldı güzel.
Gerçek kahramanların sofrası kral kemikleriyle doludur.
Büyük milyon kaçtı. Neyse şu 700 gold alayım da yeter.
Ezip geçiyor. Buraya kadar. Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Ne alalım şimdi? Burası buraya.
Basiretsiz krallığın bir sembolü daha.
Kahvaltı almam lazım da şu an bayağı bir bakalım ya. Jackson.
Dünyayı Zayıflığından kurtaracağım.
Nasıl kaldı lan o?
Boşa bir çaba.
Ama ben fazla ulti vuran uzun girmedim ya.
Özgürlük, anarşi, istediğin adı koy.
Tek.
Tahtla aramdaki herkesi biçeceğim. Kurtlarım melekleri gökyüzünden söküp atacak.
Alev çıktı aslında, Ejder oynamamız lazım ya. Haydi. O güzel.
Uluyan sesim savaş ve ölüm getiriyor.
Flash'ı. Çok iyi. Çok güzel oynadık.
Bana karşı durduğuna pişman oldun mu?
Ha? Yok, hayır.
Bir imparatorluğun sonuna tanık ol.
<laughs> W bastığı zaman stun'dan kurtuluyor adam.
Çık karşıma. Korkun sana ihanet ediyor.
Öldük mü? Sözümüzler mi? Aldın onu.
Burada öleceksin.
Çok güzel oynadık.
Bütün krallar ölür ama bazıları daha çabuk ölür.
Öldün ha? Yapacak bir şey yok.
Savaştı.
Uka. Çok kaşındık.
Vallahi kaşınıyor.
Evet, kaşınıyorum. Gel de kaşı.
Hadi bakalım.
Özgürlüğün vahşeti olacaksın.
Çok iyi.
Barış zayıfları kırır.
İşte bu isyan.
Ya buraya gel ulti. Ultiye ver, abandım resmen. Adam çok slow atıyor ya.
Savaş açlığı içimi kemiriyor. Bu iş burada bitecek. Hayatın acizliğine tanık. Cesedim bile gürültü yapabiliyor.
Atmadım ultiyi. <laughs> Öldüm. Aa, ölmedim. Ölmedim lan, yardım edin.
İlahların şimdi nerede?
Mermi gelsin ben AFK. Çok güzel bitirdik. Bu da oyunu çok güzel bitirdik.